Geçtiğimiz günlerde ülkece yeni bir skandalla sallandık. Malumunuz sahte diploma, sahte akademisyenlik mevzu. Bilmiyorum haberi olmayan kalmış mıdır bu durumdan? Belki siz de benim gibi kendi akıl ve ruh sağlığınızı korumak için haberlerden uzak tutuyorsunuzdur kendinizi. Gerçekten büyük skandal. Herkes şoklara girdi, herkes çok şaşırdı. Ben hiç şaşırmadım biliyor musunuz? Neden şaşırmadığımı ve tanık olduğum olayı birazdan anlatacağım. Introdan sonra buluşalım. Bu sahte diplomayı veren, bu organizasyonu yapan zaten o yolun yolcusu. Adamın tüm yaşamı ve kazancı illegal üzerinden. Adamın hayattaki durduğu yer burası. Dolayısıyla ondan etik, ahlak, hak, hukuk bekleyemezsin. De bu diplomayı talep edenlere ne demeli? Nasıl içinize sindirdiniz bu sahtekarlığı? Kendinize nasıl izah ettiniz? Sizin o parasını verip satın aldığınız şey başka bir insanın yıllarca tüm geceleri ve gündüzleri. Hadi onu da geçtim. Kıt kanaat geçindirdiği evinin nafakasını dışarıda okuyan çocuğuna komple gönderip 4 yıl değil mi nasıl olsa dayanırız diye yağlı yavan ayırt etmeden o kısıtlı koşullarda yaşayan insanların hakkı. Onlar ne olacak? Bu etik, ahlak, hak, hukuk dediğimiz şey de belli bir eğitim seviyesinin çıktısı sanıyorum. Şikayet vara yazılan dilekçeyi aynen size buradan telefondan okuyacağım şimdi. Yani ben bu dilekçeyi okuyunca acaba Zaytung haberi falan mı dedim? İnsanların bu kadar izansız, bu kadar destursuz olmaları hala şaşırıyorum. 25 Ağustos tarihinde sosyal medyada bulduğum Diploma Satıcısı adlı hesaba ulaşım sağlayıp Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Doktoru diplomasına ihtiyacım olduğunu ve acil olduğunu belirttim. Beni bilgilendirdiler ve güvenince 25.000 lira ödeme ve bilgilerimi ileterek bir hafta içerisinde mezuniyetimin E-Devlet'te gözükmesini, diplomanın tarafıma iletilmiş olmasını talep ettim. Onayladıkları gibi de çalışma başlattık. Hala cevap alabiliyorum. Kaydımı ÖSYM öğrenci otomasyonu gibi sayfalardan görebiliyorum. Ama ne mezuniyet var ne de diploma geldi. Gelmemesi durumunda yaptığım ödemeyi alacak ürün bedeli açıklaması ile iletmiştim. Pardon, yanlış okudum orayı. Gelmemesi durumunda yaptığım ödemeyi alınacak ürün bedeli açıklaması ile iletmiştim. Her türlü şikayetçi olacağım ve ödememi alacağım. Bu şikayet bir uyarıdır. Umarım işimi yaparsınız. Bunu şikayet vara yazmış arkadaş. Yani milletin dereceyle girip 6 sene emek vererek gece gündüz ağlaya ağlaya tıp bitirmeyi Tıpı bırakın, herhangi 4 bölümlük böyle iyi üniversiteleri bitirmek de çok zor. Yani tıpı konuşmuyorum bile. Oradaki 6 senelik emeği 25 bin lira karşılığında satın alabileceğini sanan bir destursuz. Arkadaşlar bırakın 6 yıl boyunca tıp okumayı, üniversite kazanmak, bir üniversiteye girmek nasıl bir şey biliyor musunuz? İsterseniz benim zamanımdaki kazanma koşullarından bahsedeyim size. En az bir yıl sistemli bir şekilde günde en az 14-15 saat, minimum bu söylediğim, en az 14-15 saat ders çalışmanız ve soru çözmeniz demek. Tabii doğru dürüst bir bölüm ve doğru dürüst bir üniversite için konuşuyorum. Çemişgezek'teki apartmandan bozma adına yüksekokul denen, kurs vasfı bile taşımayan yerlerden bahsetmiyorum. Tabii bu bahsettiğim süre benim gibi orta zeka, ortalama zekalar için geçerli. Siz çok zekisinizdir. Günde bir saat bile çalışmaksızın daha iyi yerlere, daha iyi bölümlere girebilirsiniz. O başka bir mevzu. Dediğim gibi ben ortalama zeka için konuşuyorum. Ben mesela üniversite sınavına girdiğim dönemde bir yıl boyunca bütün sosyal hayattan izoleydim. Sadece haftada bir gün, cuma akşamları 9 ve 10 arasında Levent Kırca vardı. Çok severdim. Sadece haftada bir saat onu izleme hakkım vardı. Onun dışında zaten son izlediğim televizyonda o oldu. Ondan sonra televizyon hayatımdan tamamen çıktı. Olumsuz ve umutsuz konuşmayı sevmem. Genelde umut var bir insanımdır. Ama teşhis olmadan tedavi olmuyor. Bazı gerçeklerle yüzleşmemiz lazım. Bence bu sahte diploma olayı toplumsal ahlakın tamamen çöküşü. Bana göre ekonomik kriz dediğiniz şey çok basit bir şeydir. Parmağınızı bir şıklatırsınız, kelebek kanadı teorisi. Peş peşe her şey çözülür. Ama toplumsal ahlakın düzelmesi için, düzelebilmesi için en az 1-2 nesle ve sistemli bir eğitime ihtiyaç vardır. Bir de toplum olarak ne çok üniversite kompleksimiz varmış bizim. Ve de eminim çoğunluk nasıl bir kötülüğe yol açtığını fark etmeden kendimi kurtardım. Yıllardır özlemini çektiğim şeye kavuştum olarak baktı bu duruma. Bu üniversite kompleksi de öyle bir şey ki. Neyse bunu sonra anlatayım. Şimdi o girişte söylediğim olayı anlatayım ben size. Birkaç yıl önce bir arkadaşımla, çocuk gelin bir arkadaşımla bir görüşüp yemek yiyelim dedik. Ankara'yı bilenler için Panora tarafında bir araya geldik. Yanında bir arkadaşıyla gelmişti. İlk defa orada tanıştım yanındaki kişiyle. Neyse biz üç kadın bir masaya oturduk. Bir taraftan yemek yiyoruz, bir taraftan sohbet ediyoruz. Az önce çocuk gelin diye kullandığım belirtecin bir sebebi var. Onu birazdan başka bir olayla bağlayacağım. Bu arkadaşım Ankara dışında bir ilde doğup büyümüş. Orta ikinci sınıftayken de bunu istemeye gelmişler. Anladığım kadarıyla ailesi de ikna etmek için çabalamış. Bu istemiyor, ağlıyor falan. Daha sonra tabii bütün bunların hepsi onun anlatımı. Daha sonra kayınvalide kişisi buna muska, büyü falan yaptırıyor. Bu evlilik gerçekleşiyor bir şekilde. Ama bu gerçekten istemiyor. Her gün ağlıyor falan.
Orta son bitmeden bu arkadaşım gelin gitmiş. Bana kabus dolu zamanlarını anlatmıştı. Ben her ne kadar isim kullanmasam da burada onları sizinle paylaşmam çok uygun olmaz. Ben uygun olan kısımlarını anlatayım size. Her gece yatsı ezanından sonra beni bir titreme alırdı diyor. Çünkü yatsı ezanından sonra kendi evimize geçerdik ve eşimle baş başa kalırdım diyor. İlk zamanlarda bağırışlarına, çağrışlarına kayınvalidesi gelirmiş. Biraz konuşup ikna edermiş. Dermiş ki, bak ben buradayım, yan taraftayım. Seslensen duyarım, hemen gelirim. Sonrasında kendi bağırışlarıyla, çağrışlarıyla, çığlıklarıyla baş başa kalmış. Çocuklarına tecavüz mahsulü derdi. Ben hep tecavüze uğradım diye ağlayarak anlatırdı. Doğal olarak bu konuda çok ciddi bir travması vardı. Çocuk gelin deyip bir sıfat tamlamasına sığdırıyoruz ama altında çok ciddi bir insanlık suçu yatıyor. Geçen gün bir abla da 15 yaşında evlendirildiğinde gözünün hala oyunda ve sokakta olduğundan bahsetmişti. Neler çektim derken bile kadın gelmiş kaç yaşına, hala aklı o kendisine malum konularda pek de kibar davranılmadığı günlerde aklı takılı kalmış. Vallahi yatacak yeriniz yok diyorum. Hala bu duruma aracılık edip bu durumu yumuşatmaya çalışan kim varsa herkesi Allah'a havale ediyorum. Allah gelsin hakkınızdan. Gerçekten çok ciddi bir insanlık suçudur bu. Belki siz de bir çocuk gelinsinizdir. Benim anlatımlarım sizin yaşadıklarınıza biraz sığ kalmış olabilir. Eğer birini anlatma ihtiyacı duyarsanız bana Instagram DM'den ya da mail yoluyla ulaşıp yazabilirsiniz. Belki sizi anlama ihtimali olan birine yazmak duygularınızı sağaltacağı için size iyi gelebilir. Evet, yemeği anlatıyordum ben. Biz üç kadın demlene demlene yemeğimizi yiyoruz. Bir taraftan sohbet ediyoruz. Az önce belirtmeyi unuttum. Bu yeni tanıştığımız arkadaş bir akademisyen. Ünvanını söylemeyeceğim ama en üst düzey bir akademisyen diye bir betimleme yapayım. Siz oradan anlayın. Kendisi de 36-37 yaşında. Şimdi eğer bu işlerle ilgiliyseniz bilirsiniz ki 36-37 yaşında en üst düzey bazı ünvanlara sahip olabilmek elbette mümkündür. Yani çok başarılısınızdır. Öyle insanlar var. Kafasını böyle alanıyla bozan, çok başarılı, çok zeki, çok üstün yetenekli insanlar var. Onları parantez içine alırsak, ortalama zeka için, ortalama insanlar için ayağının taşa takılmadan bazı ünvanlara genç yaşta sahip olabilmenin koşulu bazı denklemlerin bir araya gelmesidir. Yani orada hep bir soru işareti vardır. Nasıl oldu da ayağı taşa takılmadan, nasıl oldu da hiç mi bir pürüzle karşılaşmadın, hiç mi bir şey olmadı? Çünkü akademisyen dünyasında enaniyet duygusu çok fazladır. Bilenler bilir. Narsizm çok fazladır. Böyle kafayı kırmış insanlar çok fazladır.
Çok da fazla kötülemeyeyim, çok tatlı insanlar vardır ama böyle insanlara denk gelmeden, ayağınızın dediğim gibi taşa takılmadan genç yaşta mezun olabilmeniz için sizin arka kapı yolları dediğimiz bazı denklemlerin bir araya gelmesi gerektiği oluşumların içinde olmaya ihtiyaç vardır. Ben bir kere doktora yeterlik sınavı jürisini oluşturmaya çalışırken, bu arada her okulda sistem farklı olabilir. Bizim okulda şöyleydi. 5 tane hocayı bir araya toplamaya çalışıyorsunuz. Bu hocaların 3'ü bizim okuldan olacak, ikisi dışarıdan olacak mutlaka. Jüri heyeti o 5 kişiden oluşuyor ve onlar size soru soruyor. Siz de işte cevaplıyorsunuz, cevaplamıyorsunuz. Onlar sizin yeterli olup olmadığınıza karar veriyor. Yani o sınavı geçiriyor ya da bırakıyor. Şimdi ben bu 5 kişiyi bir araya toplamaya çalışırken öğrenci olarak bundan siz sorumlusunuz. Arıyorsunuz bir hocayı. Hocam şu gün işte salı günü saat 3'te okulda mısınız? Dersiniz var mıdır? Okulda olacak ve dersi olmayacak, başka bir işi olmayacak. Ha, bana uyar salı 3 diyor. Tamam diyorsunuz. Diğer hocayı arıyorsunuz. O diyor ki bana salı günü 3 uymaz. Ha hocam size ne zamanlar uygun? Şu zaman. Ondan sonra diğer hocayı arıyorsunuz. Hocam siz salı 3'te uygunmuşsunuz ama şu hocamız uygun değilmiş. Onun için şu tarihte yapabilir miyiz diye. Yani bu 5 kişiyi bir araya toplamanız, yoğun olan 5 kişiyi bir araya toplamanız çok kolay bir şey değil. Hocalara ulaşmak da kolay değil. Bir hoca var. Gidiyorum odasına, yok. Odaya gidiyorum, yok. <laughs> Kapıyı çalıyorum, yok. Telefonla odasını arıyorum, bir türlü ulaşamadım. En sonunda cep telefonundan aradım. Hocam kusura bakmayın rahatsız ediyorum dedim. Evet ediyorsun dedi. Pat kapattı telefonu. Kaldım böyle. <laughs> Neyse bir şekilde ayarladık jüriyi. Jüri günü işte ben girdim sınava. Sonra onlar bana soru sordu. Siz dışarıda bekliyorsunuz sınavdan sonra. Onlar kendi aralarında konuşup karar veriyorlar. Geçirelim mi, geçirmeyelim mi diye. Onlar içeride tartışırlarken ben dışarıda bekliyorum ama kapının dışına sesleri duyuluyor ara ara yüksek konuştuklarında. Tabii o sekreterliği bırakamıyorsunuz. <laughs> Ne olacak acaba falan diye heyecanla. İçerideki bu rahatsız ediyorsunuz diyen hoca var ya, dedi ki ya bu kız beni aradı. Hocam rahatsız ediyorum dedi. Ben de evet dedim, kapattım. Ha falan diye. İnanamadım onu duyduğuma. Yani hani bunu yapıyor bir de marifetmiş gibi orada anlatıyor. Yani akademi dünyası dediğimiz aynen böyle sadist, psikopat, sosyopat insanların da olduğu bir yer. Tabiri caizse bu timsahlara yem olmadan nehri geçmeniz gerekiyor. Denk gelmemiş olabilirsiniz ama o nehirde bu timsahlardan var. Hatta bence bolca var. Elbette bunlar da eğitimin bir parçası. Seni hayata hazırlıyor. Zor insanlarla başa çıkabilmeyi öğreniyorsun falan. Orası ayrı. Ama senin timsahlarla dolu böyle bir nehirde yüzerek karşıya geçtiğin bir yarışta yatla geçip hiç kulaç atmadan yatla geçip ben de yüzerek geçtim diyorlar. Şahsen ben alamazdım böyle bir diploma falan, içime sinmezdi. Bir makaleyi başkasına yazdıracağım. Ben de o makaleyle, ücretli olarak satın aldığım bir makaleyle ya da başka yollarla bir yerlere geleceğim. Gece uyuyamazdım herhalde. Zaten ben karakterim <laughs> gereği kırmızı ışıkta bile geçemem.
Çok nizami bir insanımdır. Yani şöyle söyleyeyim size, fake çanta bile kullanmadım. İçime sinmez. Param varsa verip alırım orijinalini, yoksa otur. Konuyu çok dağıtmadan şunu araya sıkıştırmama müsaade edin. Sanıyorum bunu Cüneyt Özdemir'den dinlemiştim. Emin değilim. Kuzey Avrupa'da ya da Palato'da bir yer. Sabahları insanlar kalkıyor, koşuyorlar ve oraya da bir defter koymuşlar. İşte kaç dakikada kaç kilometre koştuysa insanlar not alıyor. İşte o haftanın birincisine ödül falan veriyorlar. Cüneyt Özdemir de diyor ki ya hadi bunu yanlış yazarlarsa ortada bir kamera yok, bir denetim yok, bir şey yok. Nasıl insanlara güveniyorsunuz diyor. Adam büyük bir şaşkınlıkla Cüneyt Özdemir'e bakıyor. Neden böyle bir şey yapsınlar ki diyor. <laughs> Düşünsenize, adamın lügatında ve yaşadığı yerde sahtekarlık diye bir şey yok. Ve adama o kadar manasız ve anlamsız geliyor ki bu. Neden böyle bir şey yapsınlar? Böyle bir davranışa sebep olan şey nedir? Adamda sahtekarlığın kelime anlamı yok. Biz de bir keresinde başka bir ülkede 3 kız bir plaja gitmiştik. İşte plajda eşyalarımızı falan koyabileceğimiz bir yer var mı diye oradaki görevliye sormak istedik. Kilitli bir dolap falan var mı diye. Adam o kadar şaşırdı ve o kadar şaşkın baktı ki. Adamda hırsızlığın tanımı yok ve o güne kadar orada böyle bir olay yaşanmamış. Biz gidip soruncaya kadar herhalde adam da o yüzden şaşırdı. Adamda hırsızlığın tanımı yok. Düşünebiliyor musunuz? Biz de öylece her şeyi sahilde bıraktık. Yani şezlongların üzerinde bıraktık. Denize girip çıktık. Hiçbir şey de olmadı. Bizim için gerçekten şaşırtıcı bir gündü. Neyse, ben tekrar yemek masasına dönüyorum. Bu kadın, akademisyen kadın sürekli bir marka takıntısıyla konuşuyor ama ithal markalar. Zaten ayağındaki ayakkabılar Fendi. Üzerindeki tişört böyle kocaman logolu bir marka. Yani şurada küçücük markanın logosu yok da burada kocaman böyle Balmain yazıyor falan. İşte Beymen'e o gelmiş bu gitmiş, bunu ayırttırdım, bunu aldım, bunu sattım falan. Yani akademisyen camiasına son derece yabancı konular. Bilen bilir. Kadın aslında kelimenin tam anlamıyla Dilan Polat'ın akademisyen versiyonu. Sohbet ederken bitkileri, ağaçları falan çok sevdiğimi söyledim. Bahçeli bir evde yaşamadığım için saksıda maydanoz yetiştirdiğimi falan söyledim. Bu arada evinizde maydanoz yetiştirin arkadaşlar. Maydanoz evinize bereket getirir. Berekettir. Neyse, bu akademisyen arkadaş, hiç sevmem bitki, ağaç falan dedi. Olabilir ama benim kulağımı tırmaladı. Bana çok garip geldi. Çünkü insan olmanın en temel gereğidir. Bitkiyi, ağacı, kuşu, böceği, hayvanı sevmek. Yaşamak zorunda değilsiniz onlarla ama seversiniz. Bir nefretiniz falan söz konusu olamaz. Bana göre, benim baktığım yerden.
Garip geldi bana ama kadında şey de hissediyorum. Alttan alta bana saygı duyman gerekir davranışlarını da gözlemliyorum. Bana biat etmen lazım tarzı mesajlar iletiyor bana sürekli. Neyse, kadın evinden bahsetti. İşte bir villada yaşıyor. Evinde de işte yatılı bir hanım var 7/24. Ayrıca da temizliğe geliyor. Çünkü ben hiç sevmem ev işi yapmayı. Çok doğal, yoğun çalışan insanlar için. Şu çay bardağını buradan alıp buraya koymam mümkün değil dedi. Benim sürekli önüme servis yapılacak, önümden alınacak. Hiç ev işi de bilmem. Gayet normal, doğal. Arada ben şey diyecek oldum. Ya hani bizim gibi insanların her gün mutfağa girmeye vakti olmuyor ama arada bir girdiğinde böyle terapi gibi geliyor yemek yapmak falan diyecek oldum. Hemen böyle lafı ağzıma tıkadı orada. Sonra ben şey düşündüm. Acaba hani bazen böyle karşınızdaki insandan çok hoşlanmazsınız. Çünkü yanımızdaki o diğer esas bizi tanıştıran arkadaşım benden çok fazla saygıyla, böyle stajla falan bahsediyor. Tabiri caizse çok överek bahsediyor. Acaba dedim ona mı gıcık oldu, rakip gibi görüyor falan. Ya da hiçbir şey yoktur, beni bir tehdit olarak görmüştür. İnsan bazen tanımadığı birini tehdit olarak algılar ya ve o ne söylerse söylesin size batar, siz de ona muhalif bir tutum geliştirirsiniz. Tabii bu eğitimsiz insanlar için geçerli bu söylediğim. Acaba dedim kadın böyle gıcık oldu da oradan oraya ne söylersen ben de ondan nefret ederim falan diye ortaya diğer kartımı atıyor. Bu arada kadın çok pahalı bir jipe biniyor. İsmini ve markasını söyleyemeyeceğim. Çok pahalı bir jipe biniyor. Az önce bahsettiğim bir villada oturuyor ama ortalama bir villa gibi düşünmeyin. Bayağı büyük, geniş bir ev. Bana anlattıkları kadarıyla size ifade edeyim. Olabilir. Bunlar olabilirlik dahilinde. Çünkü eşi müteahhitmiş. Eşiniz çok kazanıyorsa onun imkanlarından faydalanırsınız tabii ki. O nasıl yaşıyorsa siz de öyle yaşarsınız. Durun şimdi. Esas bombaya geliyorum. Bu kadın arkadaşıma döndü ve durduk yere dedi ki, seni de doktoraya başlatalım artık. Benim yanımda başlarsın. Danışmanım ben olurum. Kolaylıkla ilerleriz. Tabii bunun söylemesinin sebebi, benim yanımda söylemesinin sebebi, yoksa benden önce zaten tanışıyorsunuz, gidin başka bir yerde konuşun. Niye benim yanımda böyle bir şey duyuruyorsun? Yani bana diyor ki alt metin olarak kendisinin ne kadar yetkin, ne kadar etkin ve ne kadar önemli bir insan olduğunun, ona biat edilmesi gerektiğinin bir alt metni tüm bunların hepsi. Tabii ben şaşırdım bunu duyunca. Hani benim arkadaşım çocuk gelindi ya, 14 yaşında evlenmişti ya, az önce demiştim ya bu çocuk gelin olayını bir yere bağlayacağım diye. 14 yaşında evlendi, ortaokul bitmemişti bana söylediği. Bu kadın ne zaman ortaokulu bitirdi? Bu kadın ne zaman liseyi bitirdi? Bu kadın ne zaman üniversite sınavına hazırlandı, üniversiteyi kazandı, onu da bitirdi, yüksek lisansa geçti, onu da bitirdi de doktoraya geçti. Doktoraya da böyle yata yata geçecek. O kadar şaşırdım ki, bırakın bu kadının okumasını, kadının çocukları bile okumadı ki. Çok böyle hani bazı insanların çok okulda falan gözü yoktur, öyle bir disiplinleri de yoktur. Yani o formatta insanlar değil, bunun için bir sebepleri de yok. Zaten her şeyleri var. Bu başka bir konu.
Ama bu kadın, yani yıllardır eline bir defter, kitap almayan bu kadın doktoraya kadar dışarıdan bitirmiş, bir şekilde doktoraya ulaşmış. Yüksek lisansını da bitirmiş. Şimdi diyeceksiniz ki var böyle insanlar dışarıdan bitiriliyor. Ben de biliyorum var da okuyan da azıcık kendini belli etmez mi? Azıcık eline bir kitap almış olan cümlelerinden, kelimelerinden, duruşundan, hayat tarzından kendini belli etmez mi? O yoldan geçenler beni anlayacaklardır arkadaşlar. Doktora dediğiniz, yüksek lisans dediğiniz şey öyle yata yata ense yaparak yapılabilecek bir şey değil. Sizin emeğinizi istiyor, sizin zamanınızı istiyor. Çalışanların ne kadar zorlandığını falan yaşıyorsanız o durumu bilirsiniz. Gerçekten o hele tez sürecinde kendinizden geçiyorsunuz. Kurbanlar adıyorsunuz. Yeminler ediyorsunuz ki bu tez bitsin bir daha bu okulun önünden geçmeyeceğim diye. Öyle bir şey olmuyor tabii ki. Tekrar tekrar <laughs> gidiyorsunuz da yine devam ediyorsunuz bir şeyler yazmaya yapmaya. Ama gerçekten size yeminler ettiriyor bir daha okula uğramayacağım falan diye. Öyle bir süreçten bahsediyorum. Tabii hakkını vererek yaptığınızda da karşılığını fazlasıyla alıyorsunuz. Gerçekten insana çok farklı bakış açıları kazandırıyor. Karşılığını bana göre tam olarak veriyor. Hayata bakış açınızı değiştiriyor ve bakış açınızı zenginleştiriyor. Neyse tekrar yemeğe dönelim. Yemekler bitti. Sonra kahve söyledik. Ertesi gün alışveriş yapmak üzere sözleşmek istediler. Yine üçümüz beraber alışverişe gitmek üzere. Ben gelemeyeceğimi söyledim. Dediğim gibi yemek de bitmişti zaten. Kahvemi içtim. Sonrasında evime döndüm. Eve geldim ama tüm gece bu kadını düşündüm ben. Ve sonrasındaki 2 gün boyunca da kadını düşündüm. Hani birine aşık olursunuz düşünürsünüz ya. Benimki o minvalde değildi ama kadının söylemlerini, üzerindeki giysilerini, makyajını, tarzını düşündüm durdum. Ya bitki sevmeyen bir akademisyen. Bana göre kitap okumayan bir akademisyenle eşdeğer. Kadının hareketlerini falan bir türlü bir yere oturtamadım düşünmemin sebebi. Okul demek sadece öğretim demek değildir. Okulun içerisinde eğitim de vardır. Hani online'ın farkı budur. Online'da sadece öğretim alırsınız. Eğitim almadığınız için o davranış kalıpları olmaz. Üniversite okumuş gibi olmazsınız yani. Şimdi bu kadında da eğer üniversite okuyorsanız, üstüne yüksek lisans yapıyorsanız, doktora yapıyorsanız, akademik çalışmaların içerisindeyseniz sizde belli bir davranış sistematiğinin gözlemlenmesi gerekir. Bu her meslekte vardır. Siz ne kadar mesleğinizi saklamaya çalışırsanız çalışın, duruşunuza yansır, konuşmanıza yansır, beden dilinize yansır. Bu kadında yok. Hiçbir şey yok. Hani eşinin durumu iyi olabilir, çok fazla zenginlik içerisinde olabilir, marka takıntısı olabilir falan. Bunları başka bir yere koyun. Ama öyle bile olsa eğer akademisyenseniz bir yerinizden sızar ya, o akademik dil sızar, akademisyenlik sızar. Bu kadında yok. Hiçbir yere oturmuyor. Kadını düşünüp duruyorum. Sonra okuldaki hocalarımı düşündüm. Şimdi hocalarımın arasında çok varlıklı ailelere doğmuş olanlar, çok soylu ailelere doğmuş olanlar vardı. Hani hükümet gibi kadın deriz ya, o türden olanlar vardı. Onların davranışlarını düşünüyorum. Yok. Kadınınkiyle asla örtüşmüyor. Kadını hiçbir yere konumlandıramıyorum.
Diyorum ya, kadın Dilan Polat'ın akademisyen versiyonu. Mesela Dilan Polat ve benzeri olmak için de belli köşe taşları vardır. O noktadan sonra sizde de belli davranış kalıpları kendiliğinden oluşur. Mesela diyelim ki Dilan Polat olmak için edepten, ahlaktan, görgüden, nezaketten yoksun bir ortama doğmuş olacaksınız. Öyle bir ortamda yetişmiş olacaksınız. Doğmuş demeyeyim de öyle bir ortamda yetişmiş olacaksınız. Okul hayatında başarısız olacaksınız. Böyle kendi başınıza buyruk, disiplinsiz olacaksınız. Sonrasında bir parasızlık çekeceksiniz ve sonrasında birdenbire çok fazla paraya kavuşacaksınız. Bu söylediklerimi hangi insanın üzerine uyarlarsanız uyarlayın, onun da çıktısı Dilan Polat olacaktır. Diyorum ya, belli davranış kalıpları belli insanlarda, meslek gruplarında kendiliğinden oluşur ve yerleşir. Bu sahte diplomalı insanlara bir bakın, hepsinde bir çığırtkanlık vardır. Yüksek perdeden yüksek yüksek konuşmayı çok severler. Bir insanla 3-5 dakika oturduğum zaman veya 2-3 defa mesajlaştığım zaman onun üniversiteye gidip gitmediğini anlayabilirim. Bu bana özel bir davranış değil. Hepiniz dikkatli bakarsanız bunu gözlemleyebilirsiniz elbette. Daha da fenası akademik bir kompleksinin olup olmadığını, üniversite kompleksinin olup olmadığını anlayabilirim. Tipik bazı söylemler ve davranışlar vardır. Refleks bazı davranışlar vardır. Bu insana baktığımda tezini kendisi mi yazmış? Okuldaki akademik çalışmalarda dirsek çürütmüş mü yoksa dışarıdan insanlara mı yaptırmış? Bunu anlayabilirim. Bu kadını bir el getirmiş ve oraya bir şekilde koymuş. Bu kadının hani o akademik ünvana, en yüksek akademik ünvana kavuşmuş olan, 36-37 yaşında kavuşmuş olan bu kadının ayağı taşa takılmadan bir yere gelmiş diyorum ya. Bir el gelmiş ve bunu bir yere koymuş ki benim yanımda da ortaokul mezunu bile olmayan birini bir yere getirmekten bahsettiler. Benim yanımda bunu söylemekte hiçbir mahsur da görmediler. Bu kadar açıktan yapılan bir şey. Yine önemli bir yerin başındaki kişi, kim olduğunu ve neresi olduğunu söylemeyeceğim. Önemli ünvandaki biri bana Marmara İletişim'den mezun olduğunu söylemişti ve çünkü hani sahip olduğu ünvan da onunla alakalıydı. Önemli bir yer ama bu. Oradan mezun olduğunu söylemişti. Çok şaşırdım ben de. Şaşkın şaşkın baktım. Ya nasıl olur falan <laughs> gibisinden. Çünkü gerçekten ayan beyan ortada, oradan mezun falan değil. Liseyi bitirmiş mi? Ben şüpheliyim. Kesinlikle üniversiteye gitmediğine yemin edebilirim ama ispatlayamam. Hani böyle bir söylem var ya. Sonra şey dedi, işte şurayı biliyor musun, bunu yaptın mı, şurayı gördün mü vesaire falan diye konuşuyoruz. Benim o yıllarda ailemin durumu hiç iyi değildi. O yüzden ben çok asosyal bir öğrencilik geçirdim diye beni manipüle etmeye çalışmıştı. Erkeksin sonuçta, git çalış. Bir sürü arkadaş hem okuyor hem çalışıyor. Yani asosyal oldum, para bekledim ailemden falan diyene kadar. Neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Netice itibariyle eğer siz normal olarak, fiziki olarak okula gidip okumuşsanız bu her halinizden, tavrınızdan anlaşılır. Online okuduysanız da anlaşılır. Ama asosyal bile okuduysanız, o yıllarda asosyal bile o Asosyal biri olsanız bile sizin o okula gidip gitmediğiniz anlaşılıyor. En azından öyle bir kompleksinizin olup olmadığı tarafından anlaşılmış oluyor. Yani şey demek istedim. Hiçbir şey yoksa bile en azından bir üniversite kompleksi olmuyor üzerinde. Üniversite kompleksi insana neler yaptırıyor demiştim ya. Onu da anlatıp videoyu sonlandırayım, çok uzamasın. Bir arkadaşım, yaşını başına almış bir arkadaşım. Hep bana üniversite mezunu olduğunu söylerdi ama ben biliyordum zaten, hani mesajlaşmadan o D'yi D'yi ayıramamasından geçtim. Normal herhangi bir kelimeyi anlamsız yerde ayırarak yazıyordu falan. Öyle insanlar var. Okul yüzü görmemiş. Ya anlıyorsunuz bunu, görüyorsunuz da o üniversiteyi bitirdim, üniversite mezunum diyorsa niye ben yüzüne vurayım? Ayıp değil mi? Kendini öyle rahat hissediyorsa, öyle ifade etmek istiyorsa edebilir, sorun yok. Bir gün beni aradı bu. Dedi ki beni dedi İstanbul Üniversitesi'nden aradılar. Orada böyle böyle bir eğitim varmış. Ben de hep bir ikinci üniversiteyi okumak istiyordum zaten. Psikoloji bölümüne kaydımı yaptırdım. Bir arıyor sizi müşteri temsilcisi, siz psikoloji bölümüne kaydınızı yaptırıyorsunuz. İşte dersler online olacak falan dedi. İstanbul'a gitmem gerekmiyor. İyi dedim, harika, süper, online ama karşınızda canlı biri yok. Sisteme birkaç bir şey yükleniyor. İşte kitap sayfaları gibi düşünün. Siz bir yıl içinde herhangi bir zamanda girip o dersleri veriyorsunuz güya. Ve dedi 70 bin lira, bana indirim yaptılar, 70 bin lira ve psikoloji mezunu olacağım. Harika bir şey değil mi falan dedi. Aa dedim, harika, süper yapmışsın. Gerçekten tebrik ederim, 70 bin lira da hiçbir şey değil. Arkadaşlar durduk yere aklı başında hiç kimse bir müşteri temsilcisinin sizi arayıp da, eğer aranızda öyle birileri varsa lütfen kendinizi kandırmayın. Paranıza pulunuza yazık. Eğitim dediğiniz şey öyle olmaz. Yok öyle bir şey. Biri arıyor sizi ve karşınızda canlı biri olmadan eğitim mi yapıyorsunuz? Kitap alın, okuyun daha iyi. Biri arıyor, diyor ki indirim de yapıyor, kredi kartına taksit de yapıyor, kredi kartından da o anda ödüyorsunuz ve siz o bölümü bitireceksiniz. Ve dedi işte o şeyi, diplomayı aldığımda denklik sınavına giriyormuşum. Denklikte de ben psikologluk yapabiliyormuşum falan diye. Harika, süper falan dedim. Dediğim gibi tekraren söyleyeyim arkadaşlar, aranızda böyle kolaycılığa kaçan, aa ne güzel ben de oradan mezun olacağım, kredi kartından şunu çektireyim diyenler varsa öyle bir eğitim yok. Yani olumsuz konuşmak istemiyorum ama kendinizi kandırmayın. Zamanınızı, emeğinizi, zamanınızı böyle anlamsız yerlerde harcamayın derim. İşte tüm bunları yaptıran şey de sanıyorum üniversite kompleksi. Üniversite mezunuyum demek. Herhalde gitmek isteyip gidemeyince çok mu ukde kalıyor ya da toplumda anılışı farklı mı oluyor, orayı bilemiyorum. Ben bunu son yıllarda fark etmeye başladım. Gerçekten bu kompleks insanı çok fazlaca kendine zarar verdirecek boyutta çok fazlaca şeyler yaptırıyor. İşte bilmem ne Dublin Üniversitesi'ne gittim, bilmem nereden ne mezun oldum. Okulun binası bile yok ortada. Bina bile olmayan bir yerde sen online üniversite okudum diye kendini kandırıyorsun. İnsanın kendini kandırması gerçekten bence korkunç bir şey. Biliyor musunuz? Birini mutlu etmek mutluluk sebebiymiş. Kanala abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz ben çok mutlu olurum.
Abone olan herkese şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.